Merhaba, ben Zeynep Feyza Atabey, Türk Alman Üniversitesi Moleküler Biyoteknoloji öğrencisiyim.
Merhaba, ben Pervin İrem İvegen. Başkent Üniversitesi'nde 4. sınıf tıp fakültesi öğrencisiyim.
Ben Gizem Çakır. İstanbul Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Selin Duran. İstanbul Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim.
Ben Yonca Çelik. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik son sınıf öğrencisiyim.
Biz Fiveroses grubu olarak bir hikayeden esinlendik.
Üç küçük oğlunun kistik fibrozis hastası olduğunu öğrenen Mary G. Weiss, 1965 yılında Kistik Fibrozis Vakfı'na gönüllü oldu. Amacı kistik fibrozis araştırmalarına finansal destek bulmaktı.
Bu nedenle pek çok telefon görüşmesi gerçekleştirdi. 4 yaşındaki oğlu Ricky, annesi bu görüşmeleri gerçekleştirirken onu her zaman merakla dinledi.
Bir gün aniden odaya girdi ve annesine ne için çalıştığını biliyorum dedi. Mary şaşırdı. Çünkü Ricky bunu anlamak için çok küçüktü.
Mary biraz endişeyle "Niçin çalışıyorum Ricky?" diye sordu. Ricky bu soruya "65 Roses için çalışıyorsun" diye cevap verdi.
Mary suskun kaldı ve yanaklarından süzülen gözyaşlarını silerek "Evet Ricky, 65 Roses için çalışıyorum" dedi.
1965 yılından bu yana
65 Roses terimi her yaştan çocuk tarafından
Hastalıklarını tanımlamak için kullanılmaktadır.
Ancak söylemeyi kolaylaştırmak
Kistik fibrozis ile yaşamayı daha kolay hale getirmez.
Biz de
Fiveroses
grubu olarak
65
Roses için
çalışacağız.
çalışacağız.